Sayın Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hizmetlerinizden dolayı teşekkür ederim size ve personelinize, ekibinize. Allah razı olsun. Yıllardır bize hizmet ettiler. Elinde geleni yaptılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her yıl bize otuz kırk kilometre bir asfalt yapılıyor. Başkanıma minnettarız. Sağ olsun, var olsun.
Bindal mahallemizdeyiz. Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimizle, mahalle muhtarımızla birlikte bugün güzel bir atmosferinde, güzel havası altında hizmetlerimizi yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Ben de geldim, ekibimizle birlikteyiz. Burada çalışan arkadaşlarımıza kolaylıklar dilerim. Yeşilyurt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü özellikle sathi kaplama ve yeni yol açmada bu yıl gerçekten çok güzel işler çıkarttı. Bindal mahallemizde diyebilirim ki asfaltsız hiçbir sokağımız, hiçbir bölgemizde kalmamış oldu. Haliyle insanlar da hem Bindal'a hem çevresindeki diğer mahallelerimize de daha fazla gelip burada da ikamet etmeye başladılar. Şehrimizi seviyoruz, insanlarımızı seviyoruz, hizmet etmeyi seviyoruz. Ekibimizle birlikte durmadan, dinlenmeden yedi gün yirmi dört saat bu çalışmalarımızı da aralıksız bir şekilde devam ettiriyoruz. Bölgemize hayırlar getirmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.